Belediye Meclisi'nin sekizinci seçim dönemi beşinci toplantı yılı iki bin yirmi üç yılı Aralık ayının sıfır yedi on iki iki bin yirmi üç tarihli ikinci birleşimini açıyorum. Meclise katılamayan me- meclis üyelerinin izinli sayılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli meclis üyelerimiz, birinci birleşime ait tutanak özeti ile karar özetini toplantı öncesinde sizlere dağıttırdım. Okunduğunu ve herhangi bir maddi hatanın olmadığını düşünüyorum. Belediye Kanunu'nun yirmi ikinci maddesinin son fıkrasına istinaden oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündeme geçmeden önce görüş bildirmek isteyen var mı? Buyurun Hasan Bey.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, ekranları başında bizi izleyen Beşiktaşlar, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değerli Başkan, belediyemizin biliyorsunuz bir spor kulübü var ve o spor kulübümüzün de ağırlıktaki olduğu, mücadele ettiğimiz spor dalı Engelsiz Sanat Topluluğu. Ve bizim kendi belediyemizin personeli olan ve sporcusu olan sevgili Barış Bayraktar geçen hafta İtalya'nın Cenova kentinde düzenlenen Paradans Tekerlekli Dünya Şampiyonası'nda iki, iki kategoride dünya ikincisi oldu. Yine bizim oyuncularımızdan e, eş olan Nezihe Koçak Ünal ve Abdülkadir Ünal çifti de o dünya şampiyonasında ikisi birden iki kategoride dünya üçüncüsü oldular. Demek ki bizim belediyemiz ve engellilere bakış açımız ve Sayın Başkan'ın yapmış olduğu bu yatırımın gerçekten sekiz buçuk milyon engelliyi mutlu ettiği gibi Türkiye'deki insanlarımızı orada bayrağımızı yukarıya çıkarttıkları için, çektirdikleri için iki tane sporcumuza teşekkür ediyoruz. Bunları da tabii finanse eden belediyemizi, başta belediye başkanımız Sayın Rıza Akpolat ve hepimizi kutluyorum. Hayırlı olsun, iyi günler.
Teşekkür ediyoruz Hasan Bey. Arkadaşlarımızı da başarılarından dolayı tebrik ediyoruz. Değerli meclis üyeleri, ihtisas komisyonlarına havale edilen konularla ilgili olarak beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun yirmi dördüncü maddesinin üçüncü fıkrasına istinaden Meclis Başkanlığı'na sunulan yedi adet komisyon raporu sizlere meclis öncesinde dağıttırdım. Komisyon raporlarının tümünün okunduğunu düşünüyorum. Bu nedenle sadece komisyon görüşlerinin okunmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Yapılan inceleme neticesinde beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun yirminci maddesine istinaden Beşiktaş Belediye Meclisi'nin iki bin yirmi dört yılı Ağustos ayının tatil edilmesi, Diğer aylardaki toplantılarının ise iki Ocak iki bin yirmi dört Salı, beş Şubat iki bin yirmi dört Pazartesi, dört Mart iki bin yirmi dört Pazartesi, bir Nisan iki bin yirmi dört Pazartesi, altı Mayıs iki bin yirmi dört Pazartesi, üç Haziran iki bin yirmi dört Pazartesi, bir Temmuz iki bin yirmi dört Pazartesi, iki, iki Eylül iki bin yirmi dört Pazartesi, yedi Ekim iki bin yirmi dört Pazartesi, dört Kasım iki bin yirmi dört Pazartesi ve iki Aralık iki bin yirmi dört Pazartesi günü yapılması, ancak ihtiyaca beyanen toplantı tarihlerinde değişik yapılması hasıl olduğunda meclis toplantı günlerinin tayini hususunda başkanlık makamının yetkili kılınması komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Yapılan inceleme neticesinde beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekizinci maddesinin birinci fıkrasının I bendi ile belediye ve bağlı kuruluşlarıyla mahalli idare birlikleri norm kadro ilke ve standartlarına dair yönetmeliğin on birinci maddesine istinaden ekte yer alan iki ve üç sayılı cetveller komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Yapılan inceleme neticesinde belediyemizde altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu kapsamındaki memur ve beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun kırk dokuzuncu maddesine istinaden istihdam edilen kamu görevlilerine dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı Kamu Görevlileri Sendikaları ve Toplu Sözleşme Kanunu'nun otuz ikinci maddesi gereğince sosyal denge tazminatı ödenebilmesi için yetkili memur sendikayla toplu sözleşme imzalamak üzere başkanlık makamına yetki verilmesi komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı? Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Yapılan inceleme neticesinde Avrupa Birliği Erasmus projeleri kapsamında Portekiz Ulusal Ajansı tarafından fonlanacak olan Partnership Building Activity isimli proje dolayısıyla on bir on iki iki bin yirmi üç on dokuz on iki iki bin yirmi üç tarihleri arasında Portekiz'in Lizbon kentinde gerçekleştirilecek etkinliğimize belediyemizi temsilen katılmak üzere Dış İlişkiler Müdürlüğü Proje Koordinatörü İpek Memik Ayman'ın görevlendirilmesi, harcırah giderlerinin ise belediyemiz bütçesinden karşılanması komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon raporuna ilişkin görüşü olan var mı?
Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Yapılan inceleme neticesinde beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekizinci maddesi ile Mahalli İdareler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliği'nin otuz altıncı maddesine istinaden belediyemiz harcama birimleri arasında aşağıda gösterildiği şekilde bütçe aktarımının yapılması komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon raporuna ilişkin görüş bildirmek isteyen var mı? Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Yapılan inceleme neticesinde belediyemiz mülkiyetinde bulunan taşınmazlar ile kamu adına ayrılmış yol fazlası alanların ve belediyemizin hüküm ve tasarrufu altında bulunan park, meydan, arsa, cadde ve sokakların belediyemizce uygun görülen noktalarına, kamu ve özel bankalarına ait A T M'lerin kurulmasının, beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekizinci maddesinin birinci fıkrasının E bendine istinaden on yıl süreyle kiraya verilmesi, iki bin sekiz yüz seksen altı sayılı Devlet İhale Kanunu'na göre yürütülecek tüm iş ve işlemleri, işlemlerle ilgili olarak başkanlık makamına yetki verilmesi komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon raporuna ilişkin görüş bildirmek isteyen var mı? Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Buyurun.
Yapılan inceleme neticesinde beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekizinci maddesinin birinci fıkrasının F bendine istinaden iki bin yirmi dört yılı Spor İşleri Müdürlüğü'nün faaliyetlerinden alınacak ücretleri belirtilen ekteki tarife komisyonumuzca uygun görülmüştür. Meclisin onayına arz olunur.
Komisyon görüşünü dinlediniz. Komisyon raporuna ilişkin görüş bildirmek isteyen var mı? Komisyon raporunun aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli arkadaşlar, başka gündem maddesi bulunmadığından Aralık ayı meclis toplantısını kapatıyorum. Bir sonraki meclis toplantımız iki Ocak iki bin yirmi dört Salı günü yapılacaktır. Teşekkür ederim.